Evet arkadaşlar, bugün Toybox açıyoruz. Kanala abone olup kanala abone olmayı unutmayın lan, söyleyemiyorum.
Toybox.
Bayağıdır çekmiyorum, ben açmaya başladım ya, sabırsız kaldım.
En ağırlarından aldım ben. Kuzenime geliyordum çünkü.
Evet, bakalım ne çıkacak. Hay lan.
İnşallah güzel bir şey çıkar. Sakızlar var ya çok büyük ya.
Ama sevmiyorum ya, sakız doyurmuyor ki.
Ya.
Toybox kurucuları bu videoyu izleyin, şu sakız yerine adam akıllı bir çikolata koyun.
Ya ölçü aleti geldi bana.
Ölçü aleti mi?
Beşinci sınıflar bunu bilir.
Oğlum ben çok merak... Ya burada kız var ya.
Ya benim, benim paketimin rengi de şey ya. Allah Allah bu. Bak pembe. Çok çirkin.
Açmak istemiyorum. Açmak istemiyorum.
Bak bende de var.
Abi bu nedir ya?
O ne lan? Aa araba. Aa araba çıktı.
Anam gidiyor lan.
Araba çıktı şansına.
Bakayım bir kurayım. Bekle, parçaları gösterelim.
Bu sticker da var.
Tamam. Onları da koyalım. Arkadaşlar parçalar. İki tane bundan. Gösteremiyorum ki. Bir de şunlardan.
Evet görünmüyor. Bak benimkisi de bu.
Kuralım bir.
Nasıl yapacağımı bilmiyorum ben ya.
Bilmiyorum.
Rastgele yapıyorum.
Abi bu nasıl gidiyor lan buraya? Bu durmuyor ki abi.
Tamam şimdi bunu koy.
Hah, dur şöyle.
Al bunu.
Hı.
Şansına araba çıktı ya.
Abi bana bir kere neyse söyleyeyim.
Ya bu zaten bizde var ya. Mavi mavi hali var lan bunun bizde.
Bana bir kere Mevlana çıkmıştı oğlum.
O ne lan?
Bilmiyorum, Mevlana oyuncağı gibi dönüyor. Oğlum bu timsah arabası lan. Ha, ayıymış.
Gözünü, gözünü yap şunu.
Lan bu kız.
Ay, ay kız. Gözü var.
Ya bu kız ayıymış ya.
Gözü var. Gözü var. Gözü de mor mu pembe mi belli değil ya.
Bak. Bakayım. Kırmızı, pembe pembe.
Tamam.
Nasıl yapıştırıyoruz lan? Oğlum benim tırnaklar da cazı gibi lan. Ana başardım. Şak şak yapın, şak şak. Abi bu tırnaklarla çok zor hallediyorum işimi. Abi işim zordur. Ben bunu...
Aa bu kadının adı Toyla. Bak yazıyor şurada.
Bak bunu yanlış takarsam var ya, ana avrat söverim bu oyuncağa. Ben şöyle lan.
Oğlum adam zaten belli.
Aha abiniz başardı.
<laughs> Sevmediysen bana ver Allah Allah.
Ya bu lan bu uyuz etti ya. Yapamıyorum.
Ben yapayım. <laughs>
Rob. Lan ne Rob? Toybox kırıcıları şu sakız ve oyuncak işlerini düzeltsin. Adam akıllı şeyler koyun.
Bence de.
Oğlum ne çıkıyor lan? Oğlum bu sakız ne? Neli olduğu belli değil ya. Bir de bu ne abi? Biz bebek miyiz Allah aşkına? Bizi bebek yerine mi koyuyorsunuz?
Şu tipe baksana. Bak. Şu ağız, ağzına bak, bir de şu tipe bak.
Evet göster. Göster göster. Şey göster.
Ah, sakız bu. Hiç rahat yok bunda.
Aa çok tatlı şey oldu.
<laughs>
Bak şunun takması var ya, iki saatim alıyor abi.
Bence de. <laughs>
Abi bu şaşı gözlü oldu. Lan nerede? Ha. Abi bu şaşı gözlü oldu lan.
Şu tipe baksana ya. Şu tipe bak be. Bu ne oğlum?
Kamera göster kameraya.
Arkadaşlar şu adamın tipine bakın ya.
Abi bir göz yukarıda bir göz aşağıda lan.
Bakayım.
Bir göz yukarıda bir göz aşağıda.
<laughs> Harbi. <laughs> O nasıl bir şey?
Lan bu ne ne?
Şaşı oldu.
Heh.
Oldu mu?
Başardım, şak şak şak.
İki saatin sonucunda başardı.
Ee, sonunda oğlum takılmıyor, ne yapayım? Az önce şaşı. Şaşı gözüm lan. Ha yok böyleymiş.
<laughs>
Talha Göktuğ ay dur ben bir lavaboya Hadi. Ben bir lavaboya gideyim.
Bak şimdi videonun kapış, kapanışını şurada.
Nereye? Çöpleri alın. Şey, çekiyor da Talha.
Videonun kapanış.
Göktuğ'u çağır buraya gel.
Çöpleri topluyoruz. Kapat.
Abi bu kullanım.
Bye bye.